Evet, Tuna kazanana kadar devam etme oyunumuzda. <laughs> Geri sayım başlasın oradan.
Başlat.
Trabzonspor.
Kayserispor. Ee, iyiydi.
Gökhan Ünal. Pankart asmışlardı satmayacağız diye.
Evet, evet satmıyor.
Sonra sattılar.
Aynen. <laughs> Benim aklıma bir daha geldi öyle de. Galatasaray.
Barcelona. Arda Turan.
Ee, a, a. Oğlum Arda Turan'dan nasıl kaybederim ya? Çok utanıyorum.
iki sıfır mı oldu?
Kendimden utanıyorum.
Kaç kere bilemem
Fenerbahçe.
Trabzonspor.
Sergen Yalçın. <laughs> iki bir. Bu, bu, bu geri dönüşün sinyalleridir. Oynamaya devam edelim lütfen.
Chelsea.
Barcelona. Ee, Fabregas.
Fabregas.
<laughs> Hayır, Fabregas söylüyor. Kaç kaç?
Fabregas da evet, İspanyolların Sergen Yalçın'ı gibi.
<laughs> Kayserispor.
Real Madrid. Real Madrid ve Kayserispor. Adebayor oynadı mı?
<laughs> Forması var ya.
<laughs>
Ben Kayserisporluyum abi.
Oo bak Kayseri'de adam.
Ulan sürekli Kayseri diyorum bak, demek ki kan çekti.
<laughs> Tottenham.
Galatasaray. Ee, Tottenham. Dur var.
Tottenham Galatasaray. Şey, Gedson Fernandes.
Lemina se bu, bu, bu geri dönüşün sinyalleridir. Oynamaya devam edelim lütfen.